Evet, evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tarık'la League of Legends oynayacağız.
Merhaba.
Evet, Tarık Graves. Ben Yasuo'yum.
Evet, ilk defa ADC oynayacağım. Dora'nın kılıcıyla mı başlayayım?
Aynen, devam.
Tamam. Sen mid mi gideceksin?
Ben mid.
Tamam, ben bot. Zaten en çok küfür edilen kişi ben olacağım için.
<laughs>
Anlarsınız neler yapacağımı.
Aynen, bir de Bahadır var kuzenim. O da şu an <laughs> mikrofonu patlıcan şu an.
O şu an mikrofonu çok kötü olduğu için. <laughs> Berbat. O yüzden yok şu an. Bu ne yapıyor ya?
Dedim yardım edeyim şuna.
Adam gevşek dedi ya. Aa, yanımda support var ha.
Aynen, Nami var.
Dur bakayım. Bombacı sadrazam diye eş mi olur ya? Aa herif. Aha aha. Tamam, support GG.
İyi mi support?
Bok gibi.
<laughs>
Cidden rekt. Sıçtı support. Support sıçtı, bez getirin beyler.
Başta Q'yu aç.
Şu an açık. Oturttum ha. Çok fenaymış lan Q.
Graves çok güzel ya.
Aynen ha, iyiymiş.
Abi inşallah kısa sürer ya.
Aynen. Geçen video çektik. 41 dakika sürdü. YouTube'a atana kadar canım çıktı. Attığım gibi de silindi.
<laughs> Senin senin sorunundan kaynaklanıyor.
Yanlış videoyu silmişim. Benim yüzümden. Benim sayemde.
Kaçıncı video oldu bu koyamadığımız?
6.
<laughs>
Ama abi ya bir şey, hep bir şeyler eksik oluyor. Bir şeyler oluyor bize. Neyse.
İyi hadi bakalım, bu sefer ses iyi.
Ama olacak inşallah. Hadi bakalım.
Of.
Biraz kassaydık sonra gelseydiniz be. Niye böyle yapıyorsunuz anlamıyorum ha.
Abi eritiyor beni adam ya.
İkinci hangi skill açayım ikinci olarak?
Ya aç ya, zaten diğerlerini çok kullanmayacaksın. En fazla Q kullanacaksın. Diğerleri o kadar bence çok işe yaramıyor ya.
W ne yapıyor şimdi okuyamam. Çatışmadayım.
W atıyorsun, düşman seni göremiyor. Yok, düşman bir tek kendini görüyor. O alana girerse. Galiba. Oku bir bakayım, böyle bulut mu var?
Ha.
Tamam o. E, Q ve E'si de ne yapıyordu? Ha, E'si de ışınlanıyor. Böyle çok az ileri gidiyor böyle.
Tamam. Kaçmak için.
Aynen. Ya da kovalamak için. Bakayım sana.
Bak bak son şey abi. Last hit. Bak boş ha. Helal.
Tamam o şeyi alırım ya. Support değil mi o yanındaki?
Hı hı. Nami.
Can az zaten onun, ben onu alırım galiba.
Ama ilk başta ADC'ye vuracaksın kardeşim.
Aa, Q çalışmadı lan. Q basmadı. Support. Sapla beni.
Of. Niye öyle bir şey yaptın? Abi support ilk kill aldı ya.
Helal. Canını ben indirdim lan. Olsun helal olsun.
Senin alman lazım oğlum.
Olsun olsun. Ben alamazdım oğlum. Canım çok azdı. Ne yapayım? Herif.
Bak gitti o Bahadır aldı ya.
Abi supportsan supportluğunu bil. Basıyorsan bas. Can çekişiyorum anasını satayım. Base atacağım birazdan da. Dur şu şeyi eşya almadan gitmem. Oğlum can basamıyor ya la. Abi can gelmesi için yapacak başka bir şey yok mu ya?
Yok.
Diyorsun. Ne güzel diyorsun.
Hemen ping'e bakayım. Ping'im 58.
İyi lan. Kötü değil.
Ping iyi de Dovlant hızı yavaş benim ya.
Diyorsun. Kaçla indiriyorsun ki?
Değişiyor da yani yavaş.
Değişeceğini biliyoruz zaten.
Ya o zaman ne soruyorsun? Düdük.
Hepsi değişiyor. Kaçla indiriyorsun diyor soruyorum. Değişiyor diyorsun. Böyle bir cevap olabilir mi?
<laughs> E değişiyor abi. Yalan mı söyleyeceğiz?
Support lead. Support lead. Support. Support neyin kafasını yaşıyorsun? Support. Support'tan supportluğunu bil. Bir tane yardımı dokunmadı herifin ya. Bak bak diğer support hemen heal basıyor ya. Vay canım. Şu eşya almam lazım benim.
Abi. O adamı sıçrasını da koy.
Q da olsun. Alacağım gibime geliyor sanki.
Ultisi de çok güzel onun ya.
Ne abi? Bomba gibi bir şey mi atıyor?
Yine ateş ediyor da baya baya çok.
Ha anasını satayım ya.
Gitti.
Sonaya öldüm. O korku biliyor musun?
<laughs> Gitti support öldü ya. Yazık ya.
Support. Abi bizim support'un özelliği ne? Mana mı basıyor? Ne basıyor geri zekalı?
Nami'yi bilmiyorum kanka.
Ne gideyim abi? Statik mi?
Yok lan ne statiği şey.
Statik gidilmez zaten.
Ebedi git. Kanosamış git. Bence Kanosamış git ilk başta.
Kanoslamış ne yapıyor? Can mı çalıyor?
Oku ya tam bilmiyorum.
Ne diyor? Saldırı gücü can çalma aynı.
Adam biliyor.
Ben midden yardırıyorum baya.
Dur şimdi dur, ben 2'de 2 yapayım da gör.
Aa, eş gelmiş lan.
Aa eşmide geçmiş lan. Abi
Yok oğlum, şey gitti diye.
Sona tek ya. Sona'yı alırız. Öyle diyor. Konuşamadım. Sona'yı büyük ihtimal alırız. Kaç canı? Aa yarım. Tamam ben alırım Sona'yı şimdi.
Abi ilk defa beni Heyim zorlamadı ya. Bu sarı kafa sarı çocuk var ya.
Ha. Kötü mü oynuyor?
Ya ne bileyim, normalde çok dürten bir karakter, hiç sevmiyorum. De ya beni bu kadar zorlamadı beni bu oyun.
Evet ben
Adam mal demek.
<laughs>
Salak salak oynuyor. Gelin lan, ikiniz gelin.
Abi yanımdaki herifin özelliğini bir çözsem ona göre bir şeyler yapmaya çalışacağım da.
O böyle zıplatıyor galiba ya.
Abi başlayacağım zıpla. Oğlum support değil mi o? Yanımdaki.
Hı.
Niye bana hiç destek çıkmıyor?
Onu bana sorma ama.
Allah Allah. Ah be. Ulan yine kill aldım.
Şey geliyor. Eş geliyor aynen.
Ormandan mı geliyor? Tamam gelsin. Nereden geliyor? Acaba?
Abi çok vuruyor bu robotlar be.
Eş geldi mi lan? Totem atsam mı diyeceğim, totemim yok. Aa gelmiş zaten eş. Aha öldü support.
Oy.
Kule alacağım galiba dur.
Of be. Ne kaçtım la.
Canım çok az. Ha. Ultisi ne bunun? Patlatıyor mu direkt?
Hı?
Ultisi ne?
O da aynı şey gibi işte. Vuruyor. Bu ateş ediyor.
Sağlam mı vuruyor?
Ha. Ya ulti abi işte. Tamam git. Şu kule altı.
Abi
Şu kule altı dalmamaya. Q, şey at. Q at.
kule altı dalmıyorum zaten.
Q at. Q at. Q at. Şuraya. Q at. Şuraya.
Nereye lan?
Milyonları öldür oğlum. Tamam boş ver, atma şu an tamam.
Dur dur. Biraz can kasacağım.
Sona geliyor. Şş.
Gördüm.
Abi nasıl kör ettim herifi ya. Abi hani kendinden başka bir şey göremiyordu? Kadir.
Valla ben öyle biliyorum. Bahadır dedi bana.
Bahadır sağ ol kardeşim, sağ ol.
İnan bana. İnan bana kolpalıyor.
Öyle abiyse nasıl öldüm oğlum ben? Ya görüş alanı azalırmış. Kör etme diye bir şey yok. Arkadaş, tamam mı? Görüş alanı azalır diyor. Körlük de aynı şey mi?
Ulan ulan.
Biz körüz anasını satayım.
Ya lan.
Boku bok böyle saçma bir yerde öldüm ya. Anasını satayım. Abi yok böyle bir şey ya. Support benden çok kill alıyor. Yok böyle bir şey ya. 0'a 2 nedir ya?
Kaça kaç gidiyor. <laughs> Abi karakter çok iyi ya. Harbi çok iyi de sen.
Karakter iyi vallahi iyi kanka. Bence de iyi. Neyse oğlum ilk defa ADC oynuyoruz. Olacak bu kadar.
Dur bakayım ya Graves kaç paraydı?
Git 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 git. Mana yok ya.
Tamam ya ben kasıldım abi beni daha. Graves, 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 Graves.
Lan R basıyorum. R mi çalışmıyor? Ne oluyor lan? Abi herif yine kill çaldı ya.
Dur dur Graves, Graves. Heh.
Oh kill aldım. Hele şükür kill aldım ya. Haydi. Kadir sen kaç kill aldın lan?
Ben mi? 3'e 0 gidiyor.
Helal. Adam alıyor. Abi
Graves ne kadar? 4800'müş lan Graves. Alırım ha.
Ezreal de öyle herhalde. Öyle biliyorum. Öyle değil mi o da?
O da 4800.
Aa,
Ulti atarım da şimdi kule altı gerek yok.
yok.
Yep. O sonra da burada herkes bana geliyor. Gelin gençler hepiniz gelin. Çok şey sesi geliyor mu lan mouse sesi?
Hayır hayır. Vallahi benimki geliyor ama değil mi?
Salak gitti nereye ulti attı.
Aa bak V skill'ini basıp sonra E ile kaçman lazım. Kaçıyorsan. Çünkü V yavaşlatıyormuş abi. V'nin özelliği yavaşlatma.
Aynen aynen.
Görüş alanıyla ilgisi yok.
Onu demiyor ya. Bulut'u demiyor musun?
Tamam Bulut abi.
Bulut da abi kör etme diye bir şey yok yani. Görüş alanı azaltır diyor. Zaten kaçacakken kullanırım ben bunu. Kaçarken herif zaten dibimde olması lazım kaçmam için. Bu arada bu dede geldi lan buraya. İyi oynuyor mu bu?
Yok yok, dede berbat.
Tamam. Dur şimdi ben o dedeyi biraz hırpalayacağım. Dede. Dede. Dur bakayım, dede geliyor herhalde.
Abi bizim takım çok iyi. Bence 20'de 0 verecekler. Şansa bak lan. Da ben daha statiği çıkamadım. Bir ayakkabı çıkayım.
Ben bu dedeyi alırım aga. Dur şimdi. Oha çok pis geçirdi lan. Abi iki kişiler.
Yapma yapma. Şey at o bir şey var, ileri gidiyor. Onu at ha.
Attım attım. Ne işe yarıyor? ADC var. Kule son anda kule giriyorum.
Hadi.
Abi. Abi. Of. Of ya. Tam kaçtım dedim. Nerede bu anasını sattımın salağı? Anasını satayım, support dediğin destek yapar. Ulan bir kere bir şey yapmışlığı yok ya. Adam şey oynuyor. Master Yi'yi alsaydı o zaman saldıracaksa ya. Gitmiş almış anasını satayım. Support. Destek de çıkmıyor.
Destek istiyorum.
Ölüyoruz boş boş ama. Yarma şeftali bir saniye. <laughs> Support mu diyor bunu? Dur, Nami mi ulan bu support?
Hı.
Dur bakalım ne diyecek. Merak ettim ya.
Lan attığın ulti. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider. Abi, abi. Abi 5'e 0 gidiyorum ya. Video çekiyorum diye.
Gaza mı geldin kardeş?
Aynen. Of.
Dur bakalım. Bu karakter harbi güzelmiş ha. Ve ben şimdi yeni yeni çözmeye başladım.
Güzel. Biraz yavaş vuruyor, ona biraz saldırı hızlı çıksan.
Bence Kana Susamış'tan önce saldırı hızı çıksan daha manyak olur gibime geliyor. Sanki. Çünkü bununla kule falan da alırsın ha sağlam sağlam.
Bakayım.
Çünkü iyi vuruyor.
Bunlar ne çıkmış biliyor musun adam? Şey ayakkabı çıkacaksın tamam mı bundan sonra?
Ayakkabı mı?
Aha. Bir tane ayakkabı var, saldırı hızı veriyor.
Niye lan?
Onu çıkacaksın.
Oha sona dondurdu.
Geliyorum. Lan ne oluyor?
Abi.
Lan ne oluyor?
Abi çıldırttı herif.
Mouse kaydı. Geliyorum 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 geliyorum. Kaç sen, geliyorum, arkandayım. İki de.
Gel AQ gel. Gel sıçtık gel. Gel gel sıçtık al.
Ha, senin ben.
Ya ağzını
Beni. 2'de 2 be.
feedliyorum gibi gözüküyorum. Feedlememeye çalışıyorum. Abi anlamıyorum ben bu işi ya. Support nerede abi? Jungle mı gidiyor? Ne yapıyor anasını satayım?
<laughs>
Abi support dediğin ADC'nin yanında olmaz mı ya? Hem supportum diyor hem destek olmuyor. Ayakkabı mı gidiyorum?
Şey, kaç param var?
Savaş çizmesi.
Kaç param var?
936.
Savaş çizmesi gideceksin.
Aldım tamam.
Sonra kaç para kaldı?
46.
Ha, tamam geç.
Saldırı hızı gideceğim abi.
Tamam.
Hiç uğraşamam.
Bir dakika geliyorum.
Ya abi yok böyle bir şey ya.
Geliyorum bir dakika.
Mid mi geleyim aga?
Yok.
Kill alamıyorum abi, uyuz oldum ha. Sağ ol Bahadır, tamam. Deneyeceğim kanka. Ne kadar lan o? Biliyor musun? Bahadır.
Geldim.
Helal. Kuleye ulti atayım mı? 2400'müş. Şey diyor kanka, kasırga al diyor.
Tamam, kasırga da savaş çizmesi de kalsın.
Savaş çizmesini zaten aldım da kasırga da alacağım şimdi.
Çünkü yavaş vuruyor karakter.
X'in coştu X'in. Bahadır Bey coştu.
Oo, Jax 11'e 0 gidiyor.
Kim?
X'in 7'ye 0, ben de 7'ye 0 gidiyor.
Aga Jax galiba güzel hero lan. Önceki ligde çok fenaydı.
Çok güzel hero. Evet, çok güzel hero. Sağlam hero.
Büyücü mü kanka o, ne yapıyor? Dondurdu mondurdu beni geçen el.
Oğlum
Bayağı bir şeyler yaptı da.
bir şeyler yapıyor yani. Ah be, alamadım.
Şu an hepsi şeyde mi? Base'de değil mi hepsi şu an bütün hero'lar? Ben kule kasıyorum. O kadar. Lan minyona verdik kuleyi, iyi mi?
Dur ben şimdi sana kule alacağız ya. Yardım edeyim. Al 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 al. Geldim.
Tamam tamam burada.
Abi, abi. Abi ne oynuyoruz be?
Geliyorum aga, ultim var şu an, atacağım bir tane bitireceğim.
Neyi bitiriyorsun oğlum?
Bilmiyorum, adam varsa bitireceğim.
Gitme gerek.
Bak, hep bu oluyor ya. HGG. Has ben kader. Has ben kader abi.
Ben şu kuleyi alayım hemen.
Lan cam bas. Cam bassana geri zekalı karı. <laughs>
Ne oluyor lan?
Kim çaldı?
<laughs>
<laughs> Lan.
Kazandık.
Aa, koyduk. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Evet, bay bay.
Başka notluklarla.
Bay.